Herkese selam, merhabalar yeniden arkadaşlar. Evet, geçen e, biliyorsunuz e, rune taşlarımla bir e, video paylaşmıştım sizlere. Bununla alakalı çok güzel geri dönüşler aldım. Her birinize teşekkür ediyorum. Ve devamını gelmesini isteyen birçok arkadaşım var. E, evet, e, bu taşların enerjisi gerçekten oldukça yüksektir, oldukça güzeldir. E, şimdi ben burada tabii ki runelerin e, tarihçesine girmeyeceğim. Onunla alakalı bir bilgi vermeyeceğim. E, bilmek isteyen, araştırmak isteyen araştırabilir. E, benim amacım burada sizlere rehberlik yapabilmek. E, doğru rehberliği yapabilmek amacındayım. E, gayesindeyim arkadaşlar. Siz de takdir edersiniz ki. E, o yüzden bu açıklamaları yapmaya gerek duymuyorum açıkçası. İsteyen e, her şekilde araştırabilir. E, evet, bugün yine rune açılımı yapmak istedim. Bu açılımda da yakın geçmiş, şu anki haliniz, yakın gelecek ve rune taşımızın bizlere sunacağı tavsiyeyi almaya niyet ediyorum. Ben taşlarımı seçtim, masama koydum. Bakalım bizlere tavsiyesi neymiş bu taşların. Herhangi bir konuda olabilir. İş, aşk, genel. Yani herhangi bir konuya yönelik bu taşlarımı e, seçmedim. Niyetime almadım. E, hayatın genel anlamında şu anki mevcut durumunuzu, yakın geçmişte, şu an ve yakın gelecekte ne olacak, neler olmuş hep beraber görmek istedim arkadaşlar. Kanalıma abone olmuş, takip eden, yorum yapan, beğeni yapan herkese, bütün canlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, hadi bakalım. Yoğunlaştıysanız, kendinize, hayatınızla alakalı yaşadığınız sıkıntılar, problemler her neyse, niyetlerinizi aldıysanız başlıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Öncelikle yakın geçmişte ne olmuş ona bakmak istiyorum. Şu taşımla başlıyorum. Ve bizlere Berkano taşını verdi. Gerçi sizler pek net görmezsiniz. Kamera ters olduğu için <clears throat> ters görürsünüz. Şimdi Berkano taşı bize yakın geçmişte ne veriyor? Ee, ilişkiyle alakalıysa ilişkinizin e, büyümesi, bir tamamlanma enerjisini veriyor. Demek ki yakın geçmişte aile kurmayla alakalı, e, tamamlanmayla alakalı bir takım enerjilerde olmuş olabilirsiniz. Veya işle ilgili olarak hayatınızda bir takım olumlu şeyler e, geçmişte, yaşa-, yakın geçmişte yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Sonuç olarak hangi alanda olursa olsun yakın geçmişte yaşadığınız e, bir mutluluğu, gelişmeyi ve büyümeyi söylüyor. Yaşadığınız bir mutluluktan bahsediyor Berkano taşı ile bizlere.
Bakalım şu an nasıl bir enerjidesiniz, nasıl durumdaysınız diye sorduğumda Eyvaz taşını, Eyvaz runesini verdi. Yani bu rune değişimi simgeler, değişim runesidir. Ee, şu an yapmak istediğiniz değişikliklerden bahsedebilir bu taş bizlere, bu rune. Yani şu an yaşamınızda değişikliğe sebep verecek durumların aktifliğinden bahseder. E, demek ki şu an itibariyle e, içinde bulunduğunuz durum her neyse bununla alakalı bir takım değişiklikler e, yapma enerjisinde olabilirsiniz. Aynı zamanda bu rune bize içsel yolculuk ve değişimlerle de e, bağlantılı bir takım şeyler söyler. E, yani şöyle e, içsel bir değişim de yaşıyor olabilirsiniz ve yaşayacağınız bu değişim hangi değişimse fark etmez. Yaşayacağınız değişim son, sonrasında farkındalığınızın artacağını söylüyor. Kendinizle alakalı bir takım farkındalığa varacağınızın haberini de veriyor bizlere bu rune. Peki yakın gelecekte neler olacak diye sorduğumuz zaman Naidis taşını veriyor arkadaşlar. Şöyle yapayım. Naidis taşı, e, bu taş aslında çabayı gösterir. Çaba gerektiren enerjiyi temsil ediyor. E, sıkıntılı bir durumun iyi bir sonuca dönüşmesini de anlatır. Demek ki bugüne kadar yaşadığınız herhangi bir sıkıntı varsa veya çaba gösterdiğiniz bir olay varsa bununla alakalı bir değişim, dönüşüm e, mü anlatıyor. Demek ki bu zamana kadar hangi konuda çaba gösterdiyseniz, hangi konuda zorlandıysanız iyi bir sonuca bağlanacağını anlatıyor bu rune. Bununla birlikte önümüzdeki süreçlerde bir dinlenme veya arınma sürecine de girebilirsiniz diyor. Yani baktığımız zaman güzel. Değişmekten, dönüşmekten bahsediyor. Vermiş olduğun çabaların, vermiş olduğunuz nasıl diyeyim yani o çabaların sonucunu önümüzdeki süreçlerde olumlu bir şekilde alacağınızı, hayatınızın artık olumlu bir şekilde dönüşeceğinin haberini veriyor bizlere Naidis runesi. Evet. Peki bir de en son olarak runeden bir tavsiye alacağımızı söylemiştim. Bakalım tavsiyede ne verdi bizlere? Pertro runesi çıktı. Pertro runesi bize neyi anlatır?
Ee, bu diyor ki gizlenmesi gereken konuları gizlemelisin. Yani her yaşadığını herkese anlatmaman gerektiğini söylüyor. Öte yandan psici, psişik gücünü anlaman ve idrak etmenin tavsiyesini de sana veriyor. Demek ki sezgilerine güvenmelisin, hislerine güvenmelisin, kendine güvenmelisin ve her şeyini herkesle paylaşmamalısın. Bunun yanı sıra geçmişten getirdiğin bir takım karmaların olabilir. Ee, e, bunu da anlatır. E, bu karmaları çözmen gerektiğini, bununla alakalı meditasyon yapabilirsin ama özellikle regresyon veya aile dizimini öneriyor bu, e, bu taş bize. E, geçmişten getirdiğin karmaları şifalandırman gerektiğinin tavsiyesini veriyor. Yani kısacası tavsiye kısmında bu taş bize diyor ki her şeyi açıkça yapma. Kime ne söylediğine dikkat et ve niyetini hemen açıklama diyor. Demek ki hayalinde herhangi bir şey varsa, yapmak istediğin, planladığın konuların varsa, kendinle alakalı, ailenle alakalı, etrafındakilerle alakalı bizi bildiğin bir takım sırlar, gizemler varsa bunları herkesle açık, herkese söyleme, herkesle paylaşma tavsiyesini sana veriyor sevgili arkadaşım. Haydi bakalım ne yapıyoruz? Alıp kabul ediyoruz. Yorumlar kısmına aldım ve kabul ettim diyen herkese şifa olmasını temenni ediyorum, niyet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.